Evet arkadaşlar, bu dersimizde elektrik alandan bahsedeceğiz. Şimdi elektrik alan nedir? Hani bir mıknatısın nesi vardı arkadaşlar? Bir etki alanı vardı. Yani mıknatısın etki alanı dediğim zaman ben ne anlıyorum? O itme çekme etkisini gösterebildiği alana ben ne diyorum arkadaşlar? Mıknatısımızın etki alanı diyorum. Aynı şekilde yükler için de bir etki alanı vardır. Yani yükün bu itme çekme özelliklerini ya da başka bir yüke etkisini gösterebildiği bu özellikleri, bu alana ne diyeceğim arkadaşlar? Ben bu elektrik yükün elektrik alanıdır diyeceğim. Pozitif yükler için elektrik alanı her zaman yükten dışarıya doğrudur arkadaşlar. Pozitif yükler için elektrik alan neymiş? Yükten dışarıya doğruymuş. Negatif yükler için ise elektrik alan dışarıdan nasıldır arkadaşlar? Yüke doğrudur. Şu şekilde çizerim bir negatif yükün elektrik alanını. Peki, iki tane pozitif yükü yaklaştırdığım zaman ben birbirine, örneğin iki tane pozitif yükü aldım. Birbirine yaklaştırdığım zaman ne oluyor? Elektrik alanlar nasıl bir şekil alıyor? Neydi? Yükten dışarı doğruydu. Bakın ben bunları yaklaştırınca şöyle bir görüntü elde ediyor. Yani bu elektrik alanlar, alan çizgileri ne yapmıyor? Bunların birbirine yaklaştırmamıza, çok fazla yaklaştırmamıza müsaade etmemeye çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi. Aynı şekilde ben bu çizgileri gördüğüm zaman, yani bunların üzerine artı artı ya da eksi eksi bana verilmemiş olsa çizgileri bu şekilde görürsem ben bunların aynı işaretli yük olduğunu anlayabiliyorum. Ve burada eğer elektrik alanlarının her biri için yönleri de verildiyse yükten dışarı doğru olduğu için şurada gördüğünüz gibi ben bunlara diyorum ki ikisi de nasıl yüklerdir? Bunların pozitif yüklerdir. Peki negatif yükse ikisi de örneğin bu durumda nasıl bir sonuç olacak? Bu durumda da sadece ok işaretleri ne olmak zorunda? Şurada gördüğünüz gibi yüke doğru olmak zorunda. O zaman ikisine de ne derim ben burada? Bunlar nasıl yüklerdir derim? Pozitif, negatif yüklerdir derim. Peki bunların şimdi birisi pozitif, birisi negatif bir yükse ne yapıyoruz arkadaşlar? Birisi pozitif, birisi negatifse artıdan dışarı doğru, eksiden içeri doğruydu. Az önce söylediğim gibi hatırlarsanız arkadaşlar. Artıdan içeri doğru, eksi de artıdan dışarı doğru, eksi de içeri doğruydu. O halde ben bunu nasıl çiziyorum? Yükten dışarı doğruydu. Şöyle çizeceğiz arkadaşlar. Bakın sanki artıdan dışarı doğruydu. Şurada gördüğünüz artıdan dışarı çıkıyor. Eksi de içeri doğru. Bakın burada ne yaptı? Burada elektrik alan çizgileri birleşti. Bu ne anlama geliyor o halde? Elektrik alan çizgileri birleşiyorsa bunların ben zıt işaretli yükler olduğunu ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Yani şu şekli gördüğüm zaman ben birinin artı birinin eksi olduğunu ve bunların birbirini çektiğini ne yapabilirim arkadaşlar? Söyleyebilirim. Şimdi Bir elektrik alandan belli bir mesafede ya da bir elektrik yükünden, örneğin şuraya bir yük aldım. Ne yükü bu? Bir Q yükü. Arada işte şurada bir A noktası alayım. Bu noktadaki elektrik alanı hesaplamaya çalışayım ben. Bu aradaki uzaklıkta ne olsun arkadaşlar? D kadarlık bir uzaklık olsun bizim için. Ben burada A noktasındaki elektrik alanın önce yönünü yazmak zorundayım. Örneğin bu bir pozitif yükse, bu bir pozitif yükse. Neydi? Yükten dışarıya doğruydu pozitif yükler için biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman A'dan dışarıya doğru olacak şöyle elektrik alanımız. Ya da ben bunu şöyle düşünürüm. Sanki şurada artı bir birimlik bir yük var da artı artıyı itiyor gibi düşünürüm. Örneğin bu artı yük olsa, eksi yük olsa pardon, eksi yük olsa, şuraya bir eksi yük koyalım. Eksi Q yükü. Kendinden D kadar uzaklıktaki bir artı ya da bir A noktasındaki elektrik alanını ben nasıl çizerim bunun? Bu eksi yük nereye doğru olacak? Yüke doğru olacak buradaki elektrik alan. Şu tarafa doğru çizerim. Ya da burada bir artı bir birimlik yük varmış gibi düşünürüm. Eksi artıyı ne yapar? Kendine doğru çeker arkadaşlar. Demek ki pozitif yüklerde elektrik alan o noktada yükten dışarı doğrudur. Negatif yüklerde ise yüke doğru olacaktır elektrik alan. Veyahut da ne yaparız demiştim. O noktaya bir artı bir birim yük koyarım. Hani yönünü belirlemek için. Artı artıyı iter derim, elektrik alan bu tarafa. Eksi artıyı çeker derim, elektrik alan bu tarafa doğru olur. Peki bunu yazdıktan sonra elektrik alanın büyüklüğünü ben K çarpı Q bölü D kare biçimde hesaplarım arkadaşlar. Bu elektrik alanımızın büyüklüğü. Q burada yük birimi nedir? Kulomdur. D burada uzaklık birimi nedir? Metredir. K'nın değeri eşittir koyalım ona. 9 çarpı 10 üzeri 9'dur. Elektrik alanın birimi ise arkadaşlar Newton bölü Coulomb bize neyi verecektir? Elektrik alanın birimini verecektir arkadaşlar. Şimdi bunları yazdıktan sonra bir küre için bakalım. Bir kürenin elektrik alanı. Şimdi içi boş bir küre ve bu içi boş küreyi bir pozitif yükle ne yapmış olayım arkadaşlar? Ben yüklemiş olayım. Pozitif olarak yükledik. Şimdi bunun uzaklığa bağlı, yani R'ye bağlı grafiğini çizelim. Elektrik alanı R'ye bağlı grafiği. Bunu şöyle yaparsam şuralar sınırları eksi R artı R, yani bunun yarıçapı kadar olacak buralar arkadaşlar. İçi boş kürelerin hiçbir zaman içinde bir elektrik alan yoktur. İçi boş kürelerin hiçbir zaman içinde elektrik alan yoktur. Dolayısıyla iç kısımda elektrik alan nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Elektrik alan yüzeyde maksimumdur. Bakın şurası yüzey. Yüzeyde maksimumdur. Ve yüzeyden uzaklaştıkça ne yapıyor? Azalıyor. Aynı şekilde bu tarafa doğru da çizebilirim. İç kısımda sıfırdır. Yüzeyde nedir? Maksimumdur. Yüzeyden uzaklaştıkça ne yapıyor derim arkadaşlar ben buna? Azalıyor derim. O zaman burada şunu diyebilirim. Örneğin herhangi bir D uzunluğu alacak olursam, herhangi bir D, yani O noktası diyelim buraya. O noktasından D kadar uzaktaki bir nokta, O'dan D kadar Uzaktaki nokta için. Eğer D R'den küçükse, yani yarıçaptan küçükse, D uzunluğu yarıçaptan küçükse elektrik alan neymiş? Sıfırmış. D uzunluğu yarıçapa eşitse elektrik alanı ben K çarpı Q bölü R kare diye bulurum. Yarıçapına ben bunu ne diyeyim arkadaşlar? R diyeyim. R kare diye bulurum. K çarpı Q bölü R kare tam yüzeydeki. Nereye göre alıyorum her zaman? O noktasına göre alıyorum uzaklığı. Eğer D büyüktür R ise o zaman E eşittir K çarpı Q bölü gene merkezden olan uzaklık D'ydi. D kare diye alırım bu sefer de. Yani merkezden olan uzaklık D. Eğer D direkt R'ye eşitse KQ bölü R kare. D R'den büyükse KQ bölü D kare. D R'den küçükse içeride demektir. O zaman elektrik alan ne olmak zorunda arkadaşlar? 0 olmak zorundadır derim. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza bakabiliriz arkadaşlar. Sorularımızı alalım. Bakın az önceki kuvvet sorusuna benzer bir soru bu. Az önce çözdüğüm, bir önceki derste çözdüğüm daha doğrusu kuvvet sorusuna benzer bir soru bu. Şöyle ki hangi noktada elektrik alan sıfır olur diyor arkadaşlar. Ne demiştik kuvvet anlatırken? Bir önceki derste kuvvetten bahsederken şunu söylemiştik. Kuvvet nerede sıfırdı eğer yükler farklıysa? Küçük olanın dışında bir noktada sıfırdı. Aynı yükler için aralarında bir noktada, küçük olana yakın bir noktada kuvvet sıfırdı. Elektrik alanla aynı şekilde. Elektrik alanın sıfır olduğu nokta küçük olan yükün dışında bir nokta arkadaşlar. Şurasıdır. Şu aradaki uzaklığa D dersem buraya ben örneğin X dersem şuranın D olarak verildiğini bana varsayın. Yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. O zaman ne derim ben? 4Q'nun bu noktada oluşturduğu, tabi buna Q demeyelim, kuvvet gibi düşünmeyelim. Buraya bir A noktası alayım ben. Bu noktadaki elektrik alan ne olsun? 0 olsun. 4Q'nun A'da oluşturduğu elektrik alan eksi Q'nun A'da oluşturduğu elektrik alanı eşitse bu noktada ne olacaktır? Elektrik alan 0 olacaktır. O halde yazıyorum. 4Q'nun A'da oluşturduğu elektrik alan K çarpı 4Q bölü aradaki uzaklık D artı X'in karesi eşit olmak zorunda K çarpı Q bölü X kare dedik arkadaşlar. Sadeleştirmeleri yaptığım zaman 4 bölü D artı X'in karesi eşittir 1 bölü X kare. Karekökünü de alırsam 2x, 2 çarpı x eşit olmak zorunda D artı X'e. O halde x eşittir ne olacak? Yine buradan D çıkacak arkadaşlar. Yani 4Q'dan 4Q ve eksi Q yükleri bana veriliyorsa elektrik alanının sıfır olduğu nokta küçük olan yükten, yani küçük olan yükten zıt yükler olduğu için bunlar küçük olan yükten yükün tarafında bir yerde sıfır olacaktır elektrik alan. O da neymiş demek ki? Eksi Q'dan D kadar uzaklıktaki bir noktada bu A noktasında yani elektrik alan ne olur? Sıfır olur. Şimdi aynı şekilde buna yapalım. Yine bu aradaki uzaklığı D yazalım. Yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şuna ne diyeyim ben?
Şu nokta işte yine bir A noktası olsun. O zaman buraya x derim. Buraya ne derim o zaman? D eksi x derim. O halde eksi Q'nun A'da oluşturduğu elektrik alanla eksi 4Q'nun A'da oluşturduğu elektrik alanlar birbirine eşitse eğer A noktasının elektrik alan 0 olacaktır. O halde eşit diyelim hemen. K çarpı Q bölü x kare eşittir K çarpı 4Q bölü D eksi x'in karesi dedim. Her sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. 1 bölü x kare karekökünü aldım. 1 bölü x eşittir 4 bölü d eksi x'in karesi karekökünü aldım. 2 bölü d eksi x olacak. Buradan d eksi x eşittir 2x. 3x eşittir d ise x eşittir. Buradan ne gelecek? D bölü 3 gelecek. Yani eksi q'dan d bölü 3 kadar uzakta bir noktada elektrik alan ne olabiliyormuş? 0 olabiliyormuş arkadaşlar. 0 oluyormuş. Şimdi şöyle bir soru verilmiş bize. B köşesindeki bileşke elektrik alanı hesaplayın diyor arkadaşlar. B köşesindeki bileşke elektrik alan. Şu noktadaki elektrik alanı hesaplayacağız. Buraya iki tane ne verilmiş bana? Yük verilmiş. Şu noktadaki B noktasındaki elektrik alanımızı ne yapalım biz burada şimdi? Hesaplayalım. Önce Q1'in B'de oluşturacağı elektrik alanı eksi yük. Sanki buradaki artı bir birim yükü ne yapıyormuş arkadaşlar? Çekiyormuş gibi düşünüyorum. Ben buna ne diyorum? E diyorum. E1 diyorum. Diğerine bakıyorum. Bu da eksi. O zaman bu da ne yapacak bunu? Çekecek. Buna ne diyorum ben? E2 diyorum. Aslında yükler de eşit, aradaki uzaklıklar da eşit. O zaman aslında E1 ile E2 birbirine eşit olacak. Hemen o değeri bulalım biz. E1 E2 eşit olacak. Dolayısıyla ben ona E diyeyim. K'mız neydi bizim? Şuraya K eşittir 9 çarpı 10 üzeri 9 olarak yazalım arkadaşlar. K çarpı K'yı yazıyorum. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı. Bunun burada oluşturduğu elektrik alan 2 mikrokulon arkadaşlar. Kulona çevirirse her zaman 10 üzeri eksi 6 ile çarparım. A'daki Q1 yükünün buradaki elektrik alanını hesaplıyorum şimdi. Bölü 0.1 metre, yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. Dolayısıyla karesini alırsam 10 üzeri eksi 2 olacak arkadaşlar. Hemen işlemimizi yaparsak burada 18 çarpı diyorum. Eksi 4 oldu. 10 üzeri artı 5 olacak buradaki elektrik alanımız Newton bölü kulon oldu arkadaşlar. Şimdi bunu belirledik. Yani neyi belirledik? Biz E'yi belirledik. Yani şu ikisinden birisini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Aralarındaki açı kaç derece bundan dikkat ederseniz. Bu bir eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. O halde şunlar elektrik alanları. İkisi de 18 çarpı 10 üzeri 5. Bu da 18 çarpı 10 üzeri 5. İki tane vektör arasındaki açı 60 derece ise bunların bileşkesi arkadaşlar 18 kök 3 çarpı 10 üzeri 5 Newton bölü Kulon'a eşit olacak. Demek ki B noktasındaki elektrik alanımızın büyüklüğü neymiş? 18 çarpı 10 üzeri 18 kök 3 çarpı 10 üzeri 5 Newton bölü Kulon'muş. Nereden yazdım? Eğer vektörler birbirine eşitse, aradaki açı 60 derece ise, vektörler eşitse vektörlerden birini kök 3 ile ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Vektörler 18 çarpı 10 üzeri 5'e eşitse arkadaşlar, dolayısıyla sonuçta ne olacak? 18 karekök 3 çarpı 10 üzeri 5'e eşit olacak arkadaşlar. Şimdi şuradaki soruya bakıyorum hemen. Buradaki soruya bakıyorum. Q1'in A'da oluşturacağı elektrik alan ya iter ya çeker. Q2'nin A'da oluşturacağı elektrik alan ya iter ya çeker arkadaşlar. Dolayısıyla Q2'nin oluşturduğu elektrik alan bu. Q1'in oluşturacağı elektrik alan da nedir derim ben? Budur derim. Şimdi önce Q1 için yazıyorum hemen arkadaşlar. Q1 için yazalım. Kaç birim? 1 birim. K çarpı Q1 bölü 1, 2, 3, 4. 4'ün karesi. Diğeri kaç birim? 2 birimlik vektör eşittir. Eşittir demeyelim de ok göstereyim. K çarpı Q2 bölü 1, 2, 3. 3'ün karesi. Dolayısıyla buradan Q1 bölü Q2 eşittir. Şu 16 ile orantılı gelecek. Q2'de 18 ile orantılı gelecek. Bakın 9, 9 kere 2, 18. Yani 16 bölü 18, 2'ye bölersem 8 bölü 9 olacak sonuç. Ancak hemen şeylere bakalım. Yönler aynı mı? Q1 için de çekmiş. Yani artı 1 birim yükü Q1 de çekmiş. Q2 de artı 1 birimi çekmiş. Yani ne yapmış? İkisi de o zaman nedir derim ben buna? Negatif yüklerdir derim. Dolayısıyla ikisi de negatif olduğu için negatif bölü negatiften sonuç ne gelecek? Pozitif. Yani Q1'in Q2 oranı 8 bölü 9. Şimdi arkadaşlar iki tane küre verilmiş bize iç içe şurada. Bakın. K noktasındaki elektrik alanın L noktasındaki elektrik alanı oranı soruluyor bize arkadaşlar. K noktasındaki elektrik alanın L noktasındaki elektrik alana oranı soruluyor. Şimdi burada baktığım zaman ben K noktasının sadece içteki A küresinden etkilendiğini, dıştaki B küresinin içinde olduğu için dıştaki B küresinin bu noktada oluşturabileceği elektrik alan yoktur. Niye? Çünkü kürelerin içindeki elektrik alan neye eşitti arkadaşlar? Sıfıra eşitti. İçi boş kürelerin içindeki elektrik alan sıfıra eşitti. Ama A küresinin yüzeyinde olduğu için bu nokta A küresinden bunun bir elektrik alanı olacak A küresinden dolayı. Hemen yazalım isterseniz biz onu. K noktasındaki elektrik alanı direkt sadece tek bir şekilde yazıyorum. K çarpı işte A küresinin yükü neydi? Q'ydu. Eksi Q'ydu. Eksini yazmıyorduk. Bölü R kare diye yazıyorum. Her zaman neyi alıyorum? Merkezden olan uzaklığı alıyorum arkadaşlar. EK'mız buymuş. Şimdi L'ye bakıyorum. L noktasındaki elektrik alanı. Şimdi L noktasında ben artı 1 birim yük varmış gibi kabul edersem artı 2 yükü bunu ne yapacak? İtecek. Diğeri ne yapacak arkadaşlar? Eksi yük bunu çekecek. O zaman şu içeri doğru çizdiğim A'nın oluşturduğu elektrik alan, dışarı doğru çizdiğim ise B'nin oluşturduğu elektrik alan. Ben yani ne yapacağım burada? EA'yı ve EB'yi bulacağım. Farkını aldığım zaman bana neyi verecek? L noktasındaki elektrik alanı verecek. Şimdi yazıyorum hemen. EA eşittir. EA kimdi? İçteki kürenin oluşturduğu elektrik alandı bu noktada, L noktasında. O zaman K çarpı Q bölü bunun merkezi olan uzaklığı 2, 3, 4. 4R'nin karesinden 16R kare dedim. B'nin B yükünden dolayı oluşan elektrik alana bakıyorum. K çarpı 2Q bölü yine merkezden olan uzaklık alınır her zaman. Yine 16R kare dedim arkadaşlar. Dolayısıyla EL neye eşit olacak burada dikkat ederseniz? İkisinin farkına eşit olacak. Dolayısıyla çıkarttığım zaman ben K çarpı 2Q bölü 16R kareden K çarpı Q bölü 16R kareyi ben çıkartırsam K çarpı Q bölü 16 R kare kalır. Benden ne istiyordu? EK bölü EL istiyordu. Bu 1 ile orantılı, bu 1 bölü 16 ile orantılı olduğu için arkadaşlar oranlarsam ben bunları birbirine ne çıkacaktır cevap bize 16 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Diğer bir sorumuz. Diyor ki içi boş Q yüklü kürenin elektrik alanının küre merkezinden uzaklığa bağlı grafiği verilmiştir. Şekle göre küre merkezinden 2 metre uzaktaki bir noktadaki elektrik alan neye eşittir diyor. Şimdi şekli ben dikkatlice incelersem bu grafiği az önce görmüştük hatırlarsanız. Neydi? Şu nokta yüzeydeki elektrik alanı veriyordu. Yani küre yüzeyinin elektrik alanı neymiş? 100 Newton bölü kulonmuş arkadaşlar. Tam kürenin yüzeyinde 100 Newton bölü kulonluk bir elektrik alanımız varmış. Bize neyi soruyor aslında bu? Şu noktaya karşılık gelen değeri soruyor. Şunu soruyor bize işte arkadaşlar. O halde küre merkezinden 1 metre ötedeki elektrik alanım 100 ise yazıyorum şimdi 100 eşittir K çarpı büyük Q bölü 1 metre, yani merkezden olan uzaklıktı şurası hatırlarsanız arkadaşlar. O zaman neyi yazıyorum ben? 1'in karesi diye yazıyorum. Neyi soruyor bana? E üssü diyelim biz diğerine. E üssü şu nokta için 2 metre uzaktaki için eşittir K çarpı Q bölü 2'nin karesi. Dolayısıyla şurası ne oldu? 4 oldu. Yani K çarpı Q bölü 1, K çarpı Q bölü 4. O halde 100 ise burası ne gelmek zorunda? 25 Newton bölü kulon gelmek zorunda arkadaşlar. Evet, dersimiz bu kadar arkadaşlar. İleriki derslerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.